Kıymetli değerli izleyenlerim, Cumanız mübarek olsun. Kişinin sığınma ihtiyacı ve fıtrat ilişkisi. Sığınma ihtiyacının fıtri bir ihtiyaçtan kaynaklandığı ve bunun insanda istem dışı bulunduğu düşünülmektedir. Bu düşüncede olanlardan Pierre Marinier, ölüm gelip çattığında ya da kişi bir sıkıntıya maruz kaldığında kendini dinden tamamen soyutlamış ve rasyonelist olduğunu söyleyen kişilerin bile dua etme ihtiyacı hissettiğini söylemektedir. Marinier, dua etme hissinin her ne kadar çocukluk döneminde kazanılan bir eğitimin sonucu olduğunu söyleyenler olsa da bu yaklaşımın olayı çok basite indirgemek anlamına geldiğini ifade etmişlerdir. Çocuklukta kazanılan şeyler en fazla insanın fıtratında olana biçim ve eğitim vermekten ibarettir. Bir başka deyişle insanın tabiatında olmayan bir şeyi eğitimle bütün insanlara vermek mümkün değildir. Toplumların dinleri, gelenekleri farklı olduğu gibi dua etme şekil ve kalıpları da farklı olmakla birlikte bizatihi duanın kendisi bütün toplumlarda vardır. Dua esnasında kişinin gösterdiği şekil, davranış ve jestler inanç ve geleneklerle ilgilidir. Diğer bir ifadeyle sonradan öğrenilen kısmı bu tarafıdır. Duanın bizatihi bir ihtiyaç ve içten gelen bir refleks olması söz konusu öğrenim ve şartlandırmadan öncesine aittir. Deneysel olarak kesinleşmiş bir bilgi olmamakla birlikte inançsız bir kimsenin bile dua tecrübesine sahip olduğu söylenebilir. Dün olduğu gibi bugün de en gelişmiş toplumlardan en ilkel toplumlara kadar bütün insanlık duaya yönelmekte. Buradan yola çıkarak duanın fıtri bir eğitim ve vazgeçilmez bir ihtiyaç olduğundan bahsedebiliriz. Dua etme ihtiyacının doğuştan geldiği yönündeki fikirler birçok açıdan da tutarlı ve kabul edilebilir görünmektedir. Zira modern zamanda genetik ilmindeki ilerlemeler bize göstermektedir ki insanların birçok karakter özelliği doğuştan gelmektedir. Tedir. Sadece kişinin boyunun uzunluğu, kafa yapısı, gözünün rengi ve başka fiziksel özellikleri değil, aynı zamanda birçok davranışının ve karakter özelliklerinin ağırlıklı bir yönünün genetik olarak geldiği anlaşılmıştır. Sözel ya da matematiksel düşünme, duygusal veya mantıkçı yapıda olma, içine kapanık ya da sosyal olma, sanatçı ruhuna sahip olma ve estetik kaygısı taşıma gibi karakter özelliklerinin de doğuştan gelen meziyetler olduğu bilinmektedir. Ataların sahip olduğu inanç ve düşüncelerin sonraki kuşaklara bilinç dışı bir yolla aktarılması ve kişinin atalarının sahip olduğu bir takım özelliklere sahip olduğu düşüncesi de bazı özelliklerin genetik olarak aktarılması görüşüyle bağdaşmaktadır. Dinlerin her çağ ve dönemde olduğu gerçeği, dini duygu ve düşüncelerin de kuşaktan kuşağa aktarıldığını göstermektedir. Buna paralel olarak duanın da nesilden nesile aktarılan bir dini davranış olduğu, insanların din ve tanrı ihtiyacının yanı sıra dua eğilimiyle birlikte doğduğu söylenebilir. Duanın fıtri olduğu kesin olarak kanıtlanamasa bile bu düşünceyi çürütecek aksi bir delilden söz edilemez. Dinin ve dua davranışlarının fıtrattan olduğunun bilimsel olarak bir kesinliğinin olmadığı düşüncesinde olanlar olsa da bu kişinin sığınma ihtiyacının olmadığı anlamına gelmemektedir. Bir başka deyişle bu ihtiyaç fıtrattan değil sonradan da öğrenilmiş olsa genelde dinin, özelde dua etmenin insan psikolojisindeki önemi yadsınamaz.